2'ye bakalım. Aşağıda bir ayrıtı bir birim olan üst üste yerleştirilmiş 4 küp ve bir ayrıtı 2 birim olan üst üste yerleştirilmiş 2 küp görseli verilmiştir. Kübün hacmi A küp olduğu için bunun hacmi 1, 1, bunun hacmi de 1, bunun hacmi de 1. Tamamı dolu olacak şekilde büyük küplerin her birinin içinde ağırlıkça %25'i tuz olan tuzlu su karışımı, küçük küplerin her birinin içinde ağırlıkça %10'u tuz olan tuzlu su karışımı bulunmaktadır. Bunda %10 tuzlu su var. Bunda %25. Bu kübün bir ayrıtı 2 ise hacmi 8, bunda 8'dir. Bunları karıştıracağız büyük bir kapta. Elde edilen tuzlu su karışımının yüzdesini bulacağız. Burada 4 birim küp, burada da 16 birim küp var. Karıştıralım. 4 çarpı 4'ün %10'u 0,4'tür artı 16'nın %25'i 4'te 1'i 4'tür bölü tüm karışımda 20'dir. 4.4 bölü 20. Payı ve paydayı 5 ile çarparsak 22 bölü 100, demek ki %22 olur deriz. Doğru seçenek D'dir.